Son kez söylüyorum, açmazsan kıracağım kapıyı.
Ben sizi uyarmıştım. Bu kan davasından vazgeçin demiştim.
Niye hep kötü şeyler masum insanların başına geliyor ya?
Çünkü dünya böyle bir yer Ayşegül. Kötüler savaşıyor. Masumlar ölüyor.
Sen bize hep destek oldun. Biz düştük, sen kaldırdın.
Bahri Bey sadece, sadece masumların kanı akıyor, farkında mısınız?
Çocuklar düşe kalka büyür. Babalar öyle değil. Düştü mü daha da kalkamaz. Günahkarım. Aptal. Yaşlı, zavallı bir günahkar.